Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Olayların Dili kanalında yeni bir programla tekrar birlikteyiz. Bugün Türkiye'nin gündemindeki anayasa değişikliği ve başörtüsü konusunu konuşacağız. Bildiğiniz gibi Kılıçdaroğlu başörtüsüyle ilgili bir kanun teklifi getirmişti. C H P kanun teklifi getirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna karşılık e, anayasa değişikliği hamlesiyle cevap verdi. Biz de Kılıçdaroğlu samimi miydi? Bu anayasa değişikliği yapılır mı? Bunu konuşacağız. Doktor İbrahim Pazan Bey konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, siz de takip ettiniz Kılıçdaroğlu'nun teklifini, Cumhurbaşkanı'nın e, karşı teklifini. E, ne düşünüyorsunuz? Kılıçdaroğlu tam seçim arefesinde bu şekilde bir e, başörtüsüyle ilgili konuyu gündeme taşıyarak e, puan mı toplamak istedi veyahut bir şeyin önünü mü kesmek istedi? Bunu AK Parti'nin seçim propagandası yapmasının e, önüne mi geçmek istedi? Ne düşünüyorsunuz? Veyahut gerçekten C H P başörtülü kadınlarla ilgili bu teklifinde samimi mi? Daha önce e, Cumhurbaşkanı, e, daha doğrusu AK Parti'nin çıkardığı anayasa değişikliğini Anayasa Mahkemesi'ne götürüp oradan geri döndürmüşlerdi, iptalini sağlamışlardı. E, gerçekten anayasa değişikliği olur mu? Yani o şekilde bir partiler bir araya gelir mi? Biliyorsunuz e, nitelikli bir çoğunluk gerekiyor anayasayı değiştirmek için anayasamıza göre. E, gerek var mı? Yani bundan sonra başörtüsüyle ilgili bir geriye gidiş olabilir mi? Şayet anayasaya bu hüküm konulmazsa ileride yani oldu, aritmetik değişti mecliste diyelim. Şu anda bu kadar yaygınlaşmış hakim var, savcı var, asker var, polis var. Kamuda yani başörtüsü bu kadar yaygınlaşmışken bundan bir geriye gidiş olabilir mi? Nasıl bakıyorsunuz? Neler söylersiniz bu konuda?
E, bunu ben daha önce de ifade etmiştim. Yani e, pek çok uygulama, yani muhafazakar dediğimiz <clears throat> dindar de, diyebileceğimiz kesimi e, hareketlerinde serbest bırakan, eskiye göre nefes almasını sağlayan uygulamalar e, şu anda AK Parti iktidarının e, dirayetiyle e, devam ediyor.
Evet. Evet.
Yani herhangi bir hukuki altyapısı yok. Yani bunlar e, her an değişebilir.
Her an değişebilir.
Yani bu işlere karşı olan bir iktidar gelir, eski mevcut olan, devam eden kanunları uygular. E, biz de şaşırır kalırız. E, ya bunlar e, değişmiş mi, değişmemiş miydi? E, değişmedi.
Evet.
Yani şu anda mesela devrim kanunları devam ediyor. Onlara göre e, erkek memurların şapka giymesi gerekir. Yani uygulamaya kalksan şapkası olmayan memuru hapse atman lazım. Veya mesleğinden el çektirmen lazım. Bu devrim kanunları orada duruyor. E, o bakımdan bu iktidarın dirayetiyle e, olan bir şey. <clears throat> Şimdi esas ilginç olan, e, öteden beri bu işlere karşı olan, e, işte sizin de dediğiniz gibi iki bin sekiz yılında e, o da yani e, başörtülülerin işte devlet mekanizmasında efendim görevle gelmesi vesaire değil. İşte bir maddede değişiklik yapılmıştı. O üniversite öğrencilerinin efendim başörtüsü sebebiyle yüksek öğrenim hakkından mahrum edilemeyeceğini öngörüyordu.
Üniversiteye kamu hizmeti almasının engellenmemesi için.
Evet. Evet. Öbürü de yani e, bunları tabii e, gençler unuttu. E, Ahmet Necdet Sezer zamanında o eski bir Anayasa Mahkemesi başkanıydı, e, Cumhurbaşkanı olmadan önce.
Evet. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı.
Efendim kamusal alan diye bir kavram getirdi e, Türk siyasetine. E, ona göre mesela ben eski bir askerim, on sene lojmanda oturdum. Lojman bir kamusal alan oluyordu.
Kamusal alan.
Çünkü kapıda Nizamiye'de işte askerler bekliyor, geleni geçeni kontrol ediyor. Kamusal alan. Ya evet yani e, ya e, benim e, hanımım başörtülü.
Oraya başörtülü girmek yasak.
Evlenirken de öyleydi. Üsteğmenken evlendim. Evlenirken başörtülüydü.
Başörtülüydü.
E, evlendikten sonra gidiyorsun personel kısmına, e, evlilik cüzdanının fotokopisini veriyorsun.
Evlilik cüzdanının fotokopisini veriyorsun. Orada başörtülü olarak fotoğrafı var.
Efendim sanıyorum solda sağda işte Üsteğmen İbrahim Pazan rütbeli resmi var. Efendim öbür tarafta da hanımın resmi var efendim.
Hanımın başörtülü o da.
Tabii yani seksen ikide olan bir şey bu. Efendim fakat öyle bir zaman geldi ki benim e, rahmetli annem diyelim e, Nizamiye'den içeri girip oğlunun evine gelemez hale geldi. Yani böyle zamanlar geçirildi.
Kamusal alan dediler, değil mi?
Evet, bunları Halk Partisi yaptı.
Evet.
Bunları Halk Partisi yaptı yani. İşte e, iki bin sekiz yılında e, AK Parti hükümeti hiç olmazsa öğrenciler efendim e, başörtülü girsin.
Başörtülü okula gidebilsin diye.
Yani ne kadar sıkıntılar çekildi. Bunlar unutuldu.
Evet.
Başörtülü bir e, kızımız gidiyordu. E, okulun girişinde başının örtüsünü çıkarıp içeri giriyordu.
Peruk takıyordu veya başını açıp giriyordu.
Veya peruk takıyordu.
Evet.
Garip garip hareketler, yani yirmi birinci asra hiç yakışmayan e, şeylerdi bunlar.
Yakışmıyor. İnsan onuruna yakışmayan bir kere. Yani hangi asır olursa olsun aynı.
İnsan onurunu yerler, ayaklar altına alan uygulamalardı. Bunları Halk Partisi yaptı. Bunları Halk Partisi yaptı.
İkna odaları kuruldu.
Şimdi, şimdi e, efendim e, Kılıçdaroğlu e, pabucun pahalı olduğunu gördü. E, bu e, sağ seçmenden de oy alamadığı takdirde altılı değil on altılı masada olsa iktidara gelemeyeceğini anladığı için böyle bir çıkış e, yapayım dedi. Hangi e, kim hangi akla evvel bu aklı verdiyse e, yine Tayyip Erdoğan'ın ekmeğine e, yağ sürmüş oldular.
Tonga'ya düşürdü. Evet. Yağ
Yani elli yıllık siyaset geçmişi olan, yirmi yıl devletin başında olan bir siyasetçi bunun altında kalamayacağını düşünmeleri lazımdı.
Kal. Evet. Evet.
Hemen efendim resti çekti. Kanun maddesi mi? Hay hay. En baba kanun olan anayasaya da bir bunu koyalım.
Anayasa. Hadi buyurun.
Çünkü kanun maddesi çok kolay. Siz hukukçusunuz.
Tabii.
Çok az bir milletvekilinin şeyiyle kanun maddesi değiştirilebiliyor.
Öyle.
Ama anayasa değişikliği için e, nitelikli çoğunluk üçte iki mi?
Nitelikli çoğunluk lazım. E, evet.
E, üçte ikiyi sağlamak kolay değil. Yani e, altı yüz kişi mi var şu anda?
dört yüz milletvekilinin okey demesi lazım.
dört yüz milletvekilinin orada olması lazım ve el kaldırması lazım.
Evet.
Bunu değiştirmek daha zor. E, o bakımdan anayasaya koyalım. Efendim e, çok daha sizin istediğinizden daha iyisini yapalım diyerek bir teklif getirdi.
Sağlam olsun. Daha sağlam olsun. Karşı hamle yaptı.
Karşı hamle yaptı. E, bunu ben e, nasıl karşılayacaklarını bilemiyorum. Yani e, işi analiz edersek şöyle bir şey var. Yani bu başörtü konularında memlek, e, milleti sıkıntıya sokan, e, kız öğrencilerimizin efendim e, dini sebebiyle başını örten e, kız çocuklarımızın yüksek öğrenim hakkını elinden alan, e, iş vermeyen, devlet müesseselerinin kapısından sokmayan bir zihniyeti Halk Partisi diriltiyordu.
Evet.
E, yani e, AK Parti'nin böyle bir şey yaptığı yok. Yeni bir kanun yaparak neyi amaçlıyorsun? Bu sıkıntıya düşebilecek olan başörtüsü sebebiyle insanlarımızı kimden koruyorsun? Eğer AK Parti'den korunmak e, istiyorsan böyle bir şey yapmana gerek yok.
Gerek yok.
AK Parti zaten yirmi yıldır e, bu insan, bu insanlarımızın bu hakkını almak için uğraşmış, bedel ödemiş.
Bu serbestliği getirmiş.
Partisi kapatılmak hale, kapatılacak hale gelmiş yani.
Evet. Evet. Anayasa Mahkemesi'nden döndü ya.
Eğer Halk Partisi'nden korumak istiyorsan bu çok acayip bir şey. Yani sen iktidara gelince böyle bir şeyi e, ümit mi ediyorsun altyapından, kendi efendim siyasi kadrondan e, başörtülü insanlara böyle bir zulüm yapılacağını kendin vehim mi ediyorsun da böyle bir tedbir almaya kalkışıyorsun? E, acayip bir şey yani e, nereden bakarsanız tutulacak hiçbir tarafı yok.
Acayip bir şey. Nereden baksan tutarsızlık diyor ya, o hesap yani.
Evet, ya bence e, böyle bir adım attı. E, tamam anayasaya koyalım desin, bu işin içinden çıksın. Hiç olmazsa anayasada da hakikaten böyle bir madde bulunsun.
Ki ileride
Efendim kim gelirse gelsin bunu değiştirmenin zor zor olacağını o da, o da görsün ve değiştirilemesin.
evet. Evet.
E, bu bakımdan şimdi e, altı yedi ay var. E, seçim satı mailine e, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. E, ben e, elli yıllık bir siyasetçi olarak Erdoğan'dan başka hamleler de zaten bekliyorum. Yani e, bu yüzde elli artı biri kendisi koydu.
Tabii.
E, bu şart çok zor sağlanabilecek bir şart. Yani
Her baba yiğidin sağlayabileceği bir şart değil.
sağlayacağı bir şart değil. E, yirmi yılda e, E, eskimiş bir yüzüm var. Yani insanlarımız böyledir. E, seksen dört milyonun seksen dört milyonunu da memnun etmek mümkün değil.
Mutlaka.
E, bir de böyle bizim halkımızda e, böyle bir algı vardır. Yani yolda giderken ayağını bir taşa çarpıp düşse bunu iktidardan bilir yani.
İktidardan bilir.
Böyle.
Doğru söylüyorsun.
Yani bu taşı kim koymuş buraya? Bu belediyenin görevi değil mi? Belediye hangi partiye bağlı falan bunu düşünmez. Allah kahretsin diyer, e, hükümete çatar. Özellikle de yirmi yıllık hükümete. Bu bakımdan böyle bir dezavantajı var. Ama e, yine başka programlarda da hep söylediğimiz gibi elimizdeki nimetin kıymetini bilmemiz lazım. Öyle her gelen, her ben bu işe layığım diyen geçemiyor bu mevkiye. Yani Osmanlı zamanında da böyle olmuş. Belki bin tane şehzade var altı yüz yirmi üç yıl içerisinde. Bunlardan otuz altı tanesi ancak başa geçebilmiş. Ee, mesela belki Cem Sultan, Sultan ikinci. Bayezid'den çok daha kabiliyetli bir kişiydi. Ama o yol açılmadığı için, şartlar oluşmadığı için başa geçemedi. Ee, hep böyle olmuş yani. O bakımdan başa geçmesi muhtemel şu anda iki kişi var. Kılıçdaroğlu, Erdoğan. E milletimiz bu ikisinden birini seçecek. Ben diyorum ki aklı selim Erdoğan'ın devam ettirilmesi lazım geldiğini söylüyor. Evet. Hataları yok mu? Çok var. Bazı konularda ben bazı yazılar bile yazdım. Mesela İslamiyet'in güncellenmesiyle ilgili bir şey ortaya atılmıştı. Bazı aklı evvel danışmanları herhalde aklına girdi. Bu konunun yanlış olduğu ile ilgili ben yazı bile yazdım. Zaten kendisi de ertesi gün bizim efendim böyle İslam'da reform yapmak gibi bir niyetimiz yok dedi, geri döndü.
Sonradan vazgeçti yani.
İnsanoğlu hata yapar. Ee, tek peygamberler hata yapmaktan muhafaza edilmiştir. Ee, onun dışında bütün insanlar hata yapar, siyasetçiler hata yapar. En az hata yapanı, memlekete en faydalı olması muhtemel olanı seçmek lazım. Yani aklı selim bunu gösterir. Ee, eğer bunu seçmez de bir hata yapılırsa bütün bu yirmi yılda kazandıklarımız çok kısa bir zamanda geri gider.
Evet.
Amerika SOTA'da bekliyor. Yani e, uzun bir zamandır Türkiye Cumhuriyeti'ni idare eden idareciler üzerinde etkisini kaybetmiş durumda Amerika. Her dediğini yaptıramıyor. Erdoğan'a karşı olmalarının sebebi de bu zaten. Yani e, Avrupa, e, Fransa neden sevmiyor? İngiltere niye sevmiyor? Almanya sever görünüp niye altımızı oyuyor? Amerika açıkça biz bunu indireceğiz diyor. Yani Biden e, bu konuda demeci var.
Evet. Bu şekilde demeci vardı.
E bunları bir düşünmek lazım. Yani bu memlekette yaşayan, aynı geminin içinde yaşayan insanlar olarak düşünmemiz lazım. Neden bu e, yedi düvel Erdoğan'a karşı. Yani onların karşı olduğunu indirirsek onların ekmeğine yağ sürmez miyiz diye e, akıllı bir insan bunu süzgeçten getirir, değil mi?
Evet, öyle.
Yani e, ufak tefek siyasi ayrılıkları, görüş ayrılıklarını e, bir yana atmamız, bir yana atmamız, bir beş sene daha e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başta kalmasını temin etmek gerekir. Yani e, aklı, aklı selim bu yolu gösteriyor. Memleketimizin geri gitmemesi için bir ilerleme yolunda her ne kadar bu pandemi sebebiyle biraz aksadıysa da ilerleme hızımızın kesilmemesi gerekiyor. Yani bu işte yüzüncü yıl, yüzüncü yıl geliyor. Seçimlerde yüzüncü yılda olacak.
Evet. yüzüncü yılda iki bin yirmi üç
Evet. Bir iki bin elli üç şeylerimiz var. iki bin yetmiş bir hedeflerimiz var.
bir hedeflerimiz var.
Bu hedeflere bu hızla devam edersek ulaşabiliriz.
Ulaşabiliriz.
Yoksa Avrupa, Amerika bizi tökezlettirirse geri gideriz.
Geri gideriz Allah korusun.
Geri gideriz.
Evet.
Dünyanın da aklı selim sahibi liderlere ihtiyacı var. Şu anda Erdoğan dünya içinde bir kıymettir.
Öyle.
Bütün Müslüman coğrafyası için, Türk coğrafyası için bir kıymettir.
Öyle.
Yani Türk Cumhuriyetlerinden birinin başı sıkışıyor, bize müracaat ediyor. İşte Azerbaycan, efendim Ermenistan Savaşı'nda bize müracaat ettiği için kurtuldu.
Türkiye sayesinde kurtuldu. Evet.
Yani bunları hep şöyle yüksekten bakmamız lazım. Yani kişisel olarak ya benim çocuğum iş bulamamış. İşte ben genç yaşta efendim e, sotada kalmışım, iş bulamamışım.
Bireysel meseleleri evet öne çıkarmamamız lazım.
Bireysel meseleleri öne çıkartmamamız lazım. Yani ben bile kişisel olarak böyle düşünsem oy vermemem lazım.
Oy vermemeniz lazım o zaman tabii.
Ama yani bu bize yakışmaz ki.
Değil ki yani.
Yani aklı, tabii mürekkep yalamış efendim bu e, mavi göğün altında bu mukaddes vatanımızda altmış beş yıl yaşamış bir kimse olarak benim e, aklı selim olarak bunu gösteriyor.
Aklı selim bunu göstermiyor işte yani.
Hedef bunu gösteriyor.
Evet.
E, o bakımdan ben memleketimizin insanların feraset sahibi olduğuna inanıyorum. İnşallah en doğru kararı vereceklerine inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Ben de Kılıçdaroğlu'nun kanun yapalım teklifini ve arkasından gelen Cumhurbaşkanı'nın e, hamlesini aslında çok olumlu değerlendiriyorum. Neticede toplumların temel konulardaki uzlaşma senedi olan anayasa, anayasa böyle bir özelliği var. Anayasaya başörtüsüyle ilgili ve aslında başka birkaç konunun daha e, sağlam bir şekilde yazılması ve bu konuda toplumsal bir uzlaşının anayasaya girmesiyle önümüzün biraz daha açılacağını ve e, bu konularda en azından geriye gitmenin önlenebileceğini düşünüyorum. İnşallah hayırlı neticeler olur, güzel gelişmeler olur.
İnşallah.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli seyircilerimiz, bu programımızın da sonuna geldik. Başka bir programda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın efendim.